Hoş geldiniz. Evet, bugün sizinle birlikte arkadaşlar e, Gastatin ee, bir şey bir şey işte telaffuz edemiyorum, boş ver. E, işte o oyunu oynayacağız. E, ikinci bölümü oynayacağız arkadaşlar. E, birinci bölüm o oyunu tanımakla geçti. E, bu şimdi de dükkanı falan toparlayacağız. Adam Doritos atmış. Sizin kafanız. Niye hep acılı Doritos? Peynirli değil. Neyse lan, adam şarap şişesi koymuş. Adam geldi. Bom. Gel şunu gör. Abi bir, bir fulle de ya. Abi Allah aşkına bir fulle dersen. Uf. Lan bak. Oğlum şehir mafyası gelse var ya bizi bitirir oğlum mu? Uf, tam böyle lak. Geliyor. Biraz ses açalım arkadaşlar. Sessiz olmuyor. Evet. Hadi lan hadi, nereye geliyorsun? Oo dövme. Yavaş. Oğlum seni bak kafanı sokarım buna. Duyuyor musun lan? Ödüm koptu amına. Bu ne lan? Adam bana çiğnemeye geldi. Tamam böyle lak. Oo adam çiğ çarpıyordu lan. Bir dakika. Evet. Bas abi. Tamam. Yallah. Bu ne yapıyor? Nereye kardeşim? Ne yaptı bu? Kapılar açıldı. Ailesiyle indi. Markete mi gelecek? Hırsız mı gelecek?
Abi selamünaleyküm abi. Koruma moruma yok mu lan, ben korkmaya başladım. Tabii koruma moruma falan filan. Abicim. Abi selamünaleyküm. Abi selamünaleyküm abi. Abi çöp poşetine kusura bakmayın. Hı. Koy abi bir daha. Reklam geldi yüzde yüz.
Puan Eğitim dijital kurs kayıtları sınıf canlı ders, T Y T, A Y T, kitap, yaprak test ve denemeler, bir yıllık sınırsız kunduz üyeliği, bir yıllık süper yiğit üyeliği, sınava hazırlık koçu, on iki taksitle ödeme imkanı.
Arkadaşlar bu reklamlardan bıktım ha. Çık lan.
Formu doldurun, hemen size.
Minnacık yapıyorlar şunu ya. Evet arkadaşlar şunu okut. Koy. Sen de gel bakayım. Görüşürüz. Tankeri dolduralım. Bir yüz litre sipariş edelim. Başka marketten her şey al abi. Her şey. Uf, para tükendi. Uy uy hayır hayır hayır. Abisi o neydi? iki yüz dolarcık. Tamam. Tamamdır. Tır geliyor. Geri koysun. Biz de bu adamlarla biraz haşır beşir olalım. Evet şunu full abi. Fulllemedik de. Herhalde fakir burası, fakir. Afrika'da yaşıyoruz ya biz. Evet. Afrika. Ha. Kamyon da geliyor şimdi. Kamyon da biraz şimdi gelecek. Geldi hatta. Bu ne oğlum ya? Ha, geldi. Allah'a şükür. Almışız. Yarı yüzde altmış falan doldu. İdare eder. Kasaya birisi mi bakmalı? Kasiyer yok mu burada?
Hadi çabuk abi sen. Biraz fazla geçirdik. Bize zarar geldi ya. Hadi. Ben şuraya gitmem lazım. Ne oluyor oğlum? Ya yeter ya. Ya yeter. Sen ne alıyorsun kardeşim? Tamam, çok iyi. Yok abi, yürü bas. Aa, ne diyor? Aa, git. Ay lan.
Ayda otuz bin kazanabileceğini söyledim. Pek çok insan buna inanmıyor ama ben üniversitede
Reddettim diye ben de puan düşürüyor.
sağladım ve beş rakamlı paralar biriktirdim.
Ah.
İnsanlar bana sık sık onlara para kazanmayı öğretme fırsatı
Oğlum ben bilmiyordum lan. Level düştüm anasını satayım. Ah be. Başlarım ben dükkan mükkan açmıyorum abi ya. Başlarım. Kasiyer olsun bir şey. Hemen şu reklam da gitsin. Kardeş. Hemen şunu okut. Abi para kasmam lazım. Ha tamam. Tamam, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bu lambanın ne işi var? Oğlum biz lamba satmıyoruz ki. Ya lamba da yok tavanda. Değişik. Aa, gelmiş. Yoğunuz abi, yoğunuz, çok yoğunuz, kusura bakmayınız. Bas. Çok iyi, çok iyi. Gel sen de hemen. Hemen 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 hemen. Doldur abi, doldur doldur doldur. Fulle. Tamam. Allah bereket versin.